Yıl ne kadar faiz ödediğimizin, mesela 40 milyarlık faizimizin haberi var sırada.
10 milyar çekiyorum.
Ne kadar faiz ödüyorsunuz?
2 milyar, 3 milyar falan ödüyorum.
Bir tane evin kredisi var. 50 bin çektik.
Kaç lira faiz ödeyeceksiniz ona?
50 bin lira ödedik.
Bankaya aldığı krediden fazla faiz ödüyor vatandaş. Ev, araba ya da tüketici kredisi. Türkiye'de her 10 kişiden neredeyse 9'unun kredi borcu var. Ama vatandaşın asıl belini büken neredeyse çektiği kredi kadar ödediği faizler.
Kaç sene zaten faizini ödüyorsun. Ondan sonra esas ana paraya geçiyorsun.
Bitmiyor değil mi faiz ödeme?
Bitmiyor, bitmiyor. Gençlere Allah yardım etsin. Bizim işimiz bitti de artık.
CHP'li vekil Sinan Aygün getirdi gündeme. 2014 yılında vatandaş 40 milyar lira faiz ödedi bankalara. Son 7 yıldaki rakamsa 180,7 milyar lira.
Herhalde 20 bin lira çeksem herhalde 30-35 olarak geri öderim.
Çok kötü. İnsanlar bağlanıyor ömür boyu. Faiz, para sürekli bankalara.
Bankadan alınan 100 liralık kredinin sadece 29 lirasını tüketici kullanıyor. Her 100 liralık faiz gelirinin de 35 lirası vatandaşın cebinden çıkıyor.
Bugün evler 300-400 milyar yani. Nasıl alacak bunu bir kişi? Faize çalışışın yoksa yani.
Kredi ne kadar uzun vadeli olursa faiz miktarı da o kadar yüksek. Ev alan bir kişi 10 yıllık kredi çektiğinde neredeyse bir ev fiyatı kadar daha faiz ödüyor.
Ben de çekmemeye yeğliyorum. Yani faiz ödemeyeyim diye.
Nakit olursa alacaksın. Nakit olmadan bu devirde banka kredisiyle alınmayacağını düşünüyorum.
Faizi bile ödemekte zorlanan kredi borcunu yine çektiği krediyle ödemeye çalışıyor. Türkiye'de 3 milyon kişi kredi ve kredi kartı borcu nedeniyle icralık durumda.
Ödemesi gerçekten zor. Allah çektirmesin.
Çiğdem Duran soruyor. Sabah da 3 tane